Türkiye tarafından son iki gündür askeri kargo uçaklarının Azerbaycan'a indiği ve askeri sevkiyat yapıldığı iddia edildi. Azerbaycan medyasında yer alan analiz haberde, Türkiye ve Azerbaycan'ın A ve B planlarını uygulamak için hazırlık yaptığı kaydedildi. Analizde, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in, on Kasım Anlaşması'ndan bu yana ilk kez Hankendi ve barışı koruma görevlileri hakkında açıkça konuştuğu hatırlatıldı. Moskova'nın İlham Aliyev ile Paşinyan arasında bir görüşme için hazırlandığına dair haberlerin olduğu ve bir barış anlaşmasının imzalanacağının iddia edildiği kaydedildi. Türkiye'den Azerbaycan'a askeri uçuşların yoğunlaşmasına paralel olarak, Aliyev'in Hankendi'ye mesajı ve barışı koruma görevlilerine yönelik eleştirilerinin Moskova toplantısı için bir hazırlık olduğu belirtildi. Türkiye'den gelen askeri uçakların kargosu hakkında bir bilginin olmadığı ifade edilen analizde, ancak muhtemelen ortak izleme merkezine gelmemiş veya mayın temizleme ekibi değildi. Bu bakımdan bölgeye ek askeri güçlerin getirildiği versiyonu öne çıkıyor. Bölgeye Türk askerlerinin gelme ihtimali göz önüne alındığında, bu Azerbaycan'ın A ve B planları olarak yorumlanabilir. A planının Moskova toplantısı olduğu belirtilen analizde, üçlü anlaşmanın üzerinden iki ay kadar geçti, ancak Rus barış gücü görevlerini yerine getirmiyor. Silahlı Ermeniler hala bölgede. Muhtemel bir Moskova toplantısında Bakü'nün garantörü Türkiye olacak ve Azerbaycan'ın ilk talebi Türk ordusu olacak. Bu garanti, Bakü'nün nihai barış anlaşmasının şartlarını belirlemesi için de önemli olduğu kaydedildi. Görüşmeden önce Cumhurbaşkanı'nın Hankendi Azerbaycan'ın toprağıdır diyerek Bakü'nün pozisyonunu netleştirdiği belirtildi. B planının toplantı gerçekleşmezse veya koşullar kabul edilmezse bundan sonra atılacak adımlar olarak belirlendi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın salgın nedeniyle izole edildiği aktarılan analizde, Paşinyan'ın, nihai barış anlaşmasının imzalanmasını geciktirmek için bir bahane uydurduğu kaydedildi. Yeni gerçeği kabul etmeyen Ermenistan ve Rusya içindeki güçlerin, Ermeni Başbakanını toplantıya gelmesin diye tecrit ettiği ifade edilen analizde, Rusya'da olanları kabul etmeyen güçlerin olduğu belirtildi. Azerbaycan'ın olası tüm riskleri hesaba kattığı, eğer sorun diplomatik masada çözülmezse, koşullar askeri cepheye bu kez terörle mücadele operasyonlarıyla dikte edilecek. Türkiye'den yoğun uçuşlara da bu bağlamda bakabiliriz, denildi. Ermenistan on Kasım'da yapılan anlaşmaları çiğnemeye ve ihlal etmeye devam ediyor. Aliyev, Putin ve Paşinyan arasında yapılan üçlü anlaşma ile bölgeden Ermeni varlığının çekilmesi gerekirken, Ermenistan Karabağ'a asker göndermeye devam ediyor. Ermeni askerlerin aileleri, Erivan'daki Vazgen Sarkisyan Askeri Üniversitesi önünde protesto yaptı.
Eylem yapan aileler çocuklarının Karabağ'a gönderilmemesi için güvence isterken, asker taşıyan otobüslerin önünü keserek, geçişlerine izin vermedi. Savunma, Güvenlik ve Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu üyesi olan Agıl Abbas, Azerbaycan Genelkurmay Başkanı General Necmeddin Sadıkov'un gizemli şekilde ortadan kaybolmasıyla ilgili açıklama yaptı. Abbas, Necmeddin Sadıkov şu anda villalarından birinde ev hapsinde. Necmeddin Sadıkov görevden alındı. Görünüşe göre, savaş başlar başlamaz çıkarıldı. Suçlu iseler veya bir şeyleri varsa, neden kaldırıldıklarını sadece Devlet Özel Servisleri ve Savunma Bakanlığı açıklayabilir. Başka kimse bilemez. Yani, hatalar vardı, bazıları vardı ya da güvenilirliğini kaybetti. Tabii ki, bence bu yüzden uzaklaştırıldı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Sanırım muhtemelen ev hapsinde. Tutuklansaydı basın yayınlardı, bir generalin tutuklanmasını gizlemek imkansız. Muhtemelen evinde, villalarından birinde ev hapsinde olacak dedi. Bu konunun resmileştirilmemesi, devlet özel servislerinin işidir, diyen Abbas, neden resmileştirmediğini soramıyorum. Her devlet kurumunun, muhtemelen bir gün açıklanacak olan kendi davası vardır. Savunma Bakanlığı'na o generalin nerede olup olmadığını sorabilirsiniz. Savunma Bakanlığı bunu söyleyebilir. Bir Milli Meclis Savunma Komitesi üyesi, hatta Milli Meclis Başkanı bile ondan habersiz olabilir, diye konuştu.
Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan dört yılında başlayan uzaya uydu gönderme sürecinde bu yıl içinde fırlatılacak TürkSat beş B'nin ardından yeni bir seviyeye geçmeyi planlıyoruz. Daha önce yer gözlem uydumuz Rasat'ı kendimiz tasarlayıp üretmiş ve iki bin on bir yılında Rusya'dan uzaya fırlatmıştık. Yine Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ihtiyaçları için kendi tasarımımız olarak geliştirdiğimiz Göktürk iki uydusunu da iki bin on ikide Çin'den uzaya göndermiştik. Hava kuvvetlerimiz yanında pek çok kurumumuz için önemli veriler sağlayan Göktürk bir uydusunu ise iki bin on altıda Fransız Guyanası'ndan fırlatarak uzaydaki yerini almasını sağlamıştık. Amacımız iki bin yirmi iki yılında ülkemiz tarafından üretilen ilk haberleşme uydusu olan TürkSat altı A'yı uzaydaki yerine yerleştirmektir. Bu uydu çok gelişmiş teknolojik donanıma sahip önemli bir projedir. Yine önümüzdeki yıl kendi tasarımımız ve üretimimiz olan İ M C isimli yüksek çözünürlüklü gözlem uydumuzu da inşallah uzaya yolcu edeceğiz. Önümüzdeki on yıl içerisinde ülkemize kazandıracağımız uyduları İnsan kaynağımıza ve uzay sanayine yönelik projelerimizi bu programda ortaya koymuş olacağız. Uydu alanında mikro uydular giderek öne çıkıyor. Biz de hem mikro uydu geliştirme hem de bu uyduları ülkemizden uzaya gönderme konusunda yoğun hazırlık içindeyiz. Bu amaçla ülkemizde bir mikro uydu fırlatma tesisi kuruyoruz. Giderek geliştirdiğimiz altyapımızı kendimizle birlikte tüm dost ve kardeşlerimizin de istifadesine sunarak uzaydaki imkanlardan adil ve hakkaniyetli şekilde yararlanılabilmesini de sağlıyoruz. Büyük ve güçlü Türkiye hedefimizin önemli bir parçasını oluşturan uzaydaki varlığımızı, kabiliyetlerimizi ve etkinliğimizi artırma gayretlerimizi kesintisiz olarak devam ettiriyoruz. İnsan fıtratı icabı hep daha iyi, daha güzeli, daha mükemmeli, daha öteyi ister. Bunun için de daha çok çalışır, daha çok mücadele eder, daha çok risk alır. Medeniyetler işte bu büyük mücadelenin sadece çıktılarından değil, esas olarak ruhundan doğar ve yükselir. Merkezinde hakkın, adaletin, dayanışmanın, sevginin, özetle insanın olmadığı bir medeniyetin ürettiği bilgi ve teknoloji belki maddi refahı sağlayabilir ama bu yüksek değerlerden kopuk bir gelişim insanın içten içe çürümesinin önüne geçemez. Biz her konuda, her konuda olduğu gibi teknoloji alanında da mücadelemizi mensubu olduğumuz kadim medeniyetin ve kadim kültürün çizdiği sınırlar içinde veriyoruz.